Merhaba arkadaşlar, şu anda e, burası Atina'nın e, otogarı. E, bilmeyenleriniz için e, çekiyorum. Şu anda herkes Atina'dan çıkıyor. Türkiye'deki gibi çok büyük alanlar değil bunlar. Yani ben e, hatırladığım kadarıyla Topkapı'nda vardı. Topkapı otogarı vardı. Çok büyüktü. Devasa bir şeydi. Yunanistan'ın e, eti budu belli. Bu kadar yani e, bu kadar e, sürekli e, gidişler e, ve gelişler burada sağlanıyor. Yunanistan içi e, ufak paket nakliyeleri de e, bu şekilde buradan e, buradan da yapıyorlar. E, ufak paketler, e, ufak e, ticari şeyler, e, çok büyük montanlı şeyler olmadığı sürece burada e, şu sağda arkada e, ofisler var. Oraya bırakılıyor ve e, bu şekilde de e, lojistik işlemleri sağlanıyor küçük şeyler için. E, bölge bölge ayrılmış burası. E, Arkadia, Lakonia, Korinthia, Achaia, Messenia arkada, İlia, e, Arta, Etorokarnania, Yanena, e, bütün Yunanistan'dan çıkışlar e, bu şekilde yapılıyor. Burası Kifisos, e, Kifisos Caddesi'nin bizim E beşe benzeyen e, Atina'yı Selanik'e bağlayan yolun üzerinde bir e, e, gar. E, şu anda çok yoğun, yani normalde bu kadar yoğun olmaz. E, çoğu insan da zaten e, arabasıyla gidiyor. Yani e, insanlar arabayı e, kullanıyorlar. Gerçi benzin fiyatı yüzünden e, otobüsle giden insanlar da fazlalaşmadı değil. E, Atina'daki otogarı da görmedik demeyin. E, videomu burada sonlandırıyorum. Gerçekten kalabalık yani ben e, normalde buraya gider gelirim. E, şu anda kalabalık. E, otobüsler de full. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Sorularınızı bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.